Vallahi ne diyeyim ki anne? Sanki biz Feriha ile o tokat olayından sonra küstük. Ben birkaç kez telefonla aradım ama kapalıydı. Hani ben de çok üstüne varmak istemiyorum.
Burada ben hiç anlamıyorum. Ne yapmak istiyor bu kız ya?
Salak. Ya salak. Yani akılsız başın cezasını ayaklar çeker derler ya. Aynen öyle. Hayır koskoca Emir Sarrafoğlu'nun karısı bir de gitmiş çalışıyor.
Şu kız bu büsbütün gözden çıkardı mı kocasını? Allah'ım büyük Allah'ım bir de dul kalıp gelmesin başımıza bu kız. Oh.
Hayır öldü öldü bitti Emir diye. Ha bu kadar mıydı yani?
Vallahi bilmiyorum ki ben şimdi abimlere nasıl söylesem mi bunun garsonluk yaptığını söylemesem mi? Ne edeceğim şaşırdım vallahi kuş kadar akıl bırakmadı bu kız kafamızda. Ya bu oğul oğul diyordu ne oldu şimdi buna? Garsonluk da gündüz okul da gündüz. E nasıl okuyacak bu? Hem çalışıp hem okuma olur mu?
Kim hem çalışıp hem okuyacakmış?
Vallahi kim olacak babacığım? Kızın. Gitmiş bir kafede garsonluk yapıyor. Özgür kız.
Ne kafesiymiş bu? Neredeymiş?
Bak Hatice hala. Ya bu iş böyle olmaz. Yani ben öyle milletin cezasını kendim ödeyecek değilim. Ya Mehmet gider de tutturursa seninle çalışacaksın diye. Vallahi sen bana arka çıkacaksın. Ya kadın kadının halinden anlar yani.
He doğru kadın kadının halinden anlar. Sen de benim halimden anlayıp bir şu iki merdiveni silversin eline bez alıp.
Ay vallahi isterdim ama manikürüm yeni, kusura bakma.
Allah'ım sen bilirsin ya.
Kolay gelsin.
Ah nasılsın Lara kızım?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de nasıl işte çalışıyoruz.
Laracığım, Gülsüm yine sizin butiğe gelmiş, yeni ciciler almış.
Ona uymayanları değiştirdi diyelim.
Gülsüm sizin dükkana mı geldi?
Aa tabii ayol, su yolu etti orasını. E, yani çatır çatır harcıyor vallahi paraları, güzel güzel şeyler alıyor kendine.
Neyse ben gideyim. Size kolay gelsin.
He sağ ol. Ya, gidecek tabii. Güzel kız, genç kız. Hakkıdır.
Hayırdır amca?
Ee, hayırlı günler. Feriha Hanım'a bakmıştım. Burada çalışıyor da.
Dün kovuldu o.
Kovuldu mu? Peki, teşekkür ederim.
İş yüzünden üzgünüm.
Önemli değil, daha iyisini bulurum.
Feriha gitme artık da konuşalım.
Konuşmak istemiyorum.
Feriha artık dayanamıyorum.
Dayanmak zorundasın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben e, Feriha Yıl... Feriha Sarrafoğlu'nu aramıştım da.
Nesi oluyorsunuz amca?
Babasıyım. Ben babası oluyorum efendim.
Baba?
Lafımı da ayağına gelmemi de başka yere çekme Feriha. Sana ne el öptürmeye ne de ne yaptığını ne ettiğini söylemeye gelmedim. Sana tek bir şey söylemeye geldim. Kendini bil. Pılını pırtını topla ve kocana dön.
Kocamın yanına. Şimdi orası mı değerli oldu baba?
Sen gizli saklı onca diş bilendiğimiz adamla evlendin. Bir hata yaptın. Şimdi hatanın büyüğünü yersiz yurtsuz dul kadınlar gibi etrafta dolanarak yapıyorsun.
Ben sadece düşünüyorum baba. Düşünüyorum. Bir karar vereceğim.
Sana kocana dön diyorum Feriha.
Biz evlenene kadar neler dediniz, neler yaptınız. Ben Emir'den kopmadım baba. Şimdi de siz diyorsunuz diye ona geri dönmeyeceğim.
Eğer niyetin boşanıp da bizi yerin dibine daha beter sokmaksa benim buna dayanacak yüzüm kalmadı Feriha. Sana güzelce bir kez daha söyledim. Böyle başına buyruk giderken babam yine bana kucak açar, ben yine babamı kandırırım diyorsan avucunu yalarsın.
Tek ümidim bir gün birbirimizi anlayacak olmamız baba. Başka bir ümidim yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.